Esas size bahsetmek istediğim bir konu var. Bu karşıda görmüş olduğunuz mermerler, mermer değil onlar. Mermer görünümlü duvar kaplamaları. Arkadaşlar bu duvar kaplamalarından da oldukça geniş bir yelpaze var. Bunu yine ben Yusuf Bey'e soracağım. Bunun muhteviyatıyla ilgili bize bilgi verecek kendisi. Bence çok harika bir ürün. Yani tonlarca ağırlıktaki mermerleri götürüp de duvara yapıştırıp ağırlığını çekmeye gerek yok. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar burada koskoca duvarı mermer yapmışlar. İnanın dokunduğunuzda sadece sesinden anlayabiliyorsunuz. Görüntüsü birebir, yani ek yeri dahi mermer gibi görünüyor.
Sertliği falan burada abi. Görüntü gayet kalınlığı, kalınlığı.
Şöyle bana bir parça getirdi. Bakın arkadaşlar. Mermer değil ama arkadaşlar sert, çok sert. Ve esnek.
Kalınlığını göster abi.
Bunu istediğiniz oval yapıp yani bir sütunun etrafını kaplayabiliyorsunuz bununla. Daha sonra birleştirdiğinizde mermerden bir sütun görünümü verebilirsiniz. Özellikle bizim bu sütunların etrafına çok güzel olur bence. Şimdi bununla ilgili Yusuf Bey'e şunu sormak istiyorum. Yusuf Bey, bunun dışı çizilir mi?
Abi şimdi bunlar bir kere şöyle diyeyim, 4 milim kalınlığındadır bunlar.
4 milim kalınlığında ürünümüz.
Kalınlığında.
Evet.
Mermer ve seramiğin kullanıldığı tüm bölgelerde kullanılabiliyor.
Tamam.
İki ölçüsü vardır. 60'a 120, bir de 122'ye 244 büyük paneller olarak.
Evet.
Ha, şu paneller var. Bunlar 60'a 120'dir ölçüleri.
Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi burada ölçüleri bu kadar.
Bunlar <clears throat> 60'a 120. Bir de bunun dışında 122'ye 244 büyük ölçüler. İşte otellerin, restoranların, lobi girişlerin kullandığı büyük ölçüler var. Çizilmez, yanmaz. Bütün sertifikaları web sitemizde mevcuttur. Darbe, su geçirmez. Bütün testleri de yapılmıştır. Ve şu an <clears throat> yeni bir ürün yani.
Arkadaşlar ürün sertifikalıdır. Ürünün sağlamlığı ve yasal düzenlemeleri gayet hepsi mevcuttur.
Tamam.
Yani bunu güvenle bakın arkadaşlar, bu da
Bunların renklerinde tamamlayıcıları var. Söveleri, iç köşe profilleri, dış köşe profilleri.
arkadaş bu da gördüğünüz gibi mermer görünümlü bir pervaz mı deriz?
Bunları hamamlar çok kullanıyor abi.
Yani bunu her yerde kullanabilirsiniz. Genelde bordura benziyor. Bu şu anda bordur gibi düşünün. Bunu arkadaşlar restorantın duvarına bordur olarak işlediğinizde gerçekten harika bir görüntü olur. Şimdi anladığım kadarıyla arkadaşlar bunu duvara kaplıyorsunuz. Bu borduru da üzerinden geçiyorsunuz. Mesela şöyle bu tarafı çekin. Ben göstereyim. Diyelim ki sizin mermeriniz duvar değilsin.
Olur. 0555 991 96 56.
Evet, gördüğünüz gibi ben zaten kendisiyle ilgili diğer bilgileri size bildireceğim.
Şimdilik zannedersem bu kadar. Hoşça kalın arkadaşlar. Videolarımızı arkadaşlar beğenin. Abone olun. Yeni ürünlerle ilgili bilgilere sahip olmak ve ilk önce siz haberdar olmak istiyorsanız gerçekten takip etmeye devam edin. Ayrıca takip edip izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Size Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.